Evet, Türkiye'nin gündeminde olan konulardan birisi ise düzensiz göç. İşte Afganistan'dan Türkiye'ye yaklaşık kırk elli yıldır düzensiz göç yaşanıyor. Afganlar e, Afganistan'ı terk ediyor, başka ülkelere gidiyor. Belli bir süre sonra da ülkelerine geri dönüyorlar. İşte bir süre önce Türkiye'ye gitmiş, sonra geri dönmüş e, birinin yanındayız. Şu anda bir bakkal dükkanı, market dükkanı. E, şöyle de bir sistem var. Aslında buraya gönüllü olarak gelenlere destek de sağlanıyor. E, gerek Türkiye'den gerek Afganistan'dan. İşte o destek sağlanan e, kişilerden birisinin e, dükkanına konuk olacağız. Hem kendisine soracağız. Neden Türkiye'ye gitti, neden Türkiye'den geldi, e, amaçları neydi, e, nasıl bir şeyle karşılaştı ve buraya ülkesine döndükten sonra neler yaşadı onu konuşacağız. Tabii Kızılay'dan yetkili e, muhafız yoldaş var. Mahfuzullah yoldaş var. Evet. Nasıl oluyor? Yani neye göre seçiyorsunuz? Mesela Türkiye'den Afganistan'a geri dönen, geri dönmek isteyen insanları burada nasıl bir hayat bekliyor? Siz neler e, hazırlıyorsunuz?
E, merhaba. Türk Kızılay Afganistan Delegasyon Başkanlığı olarak sadece insani yardım değil, birçok alanda biz Afganistan'da faaliyet gösteriyoruz, Afganistan genelinde. Bugün görmüş olduğunuz, anlatmış olduğunuz dükkanlardan gönüllü geri dönüş e, sonrası destek projesi kapsamında Türkiye'den gönüllü geri dönen kişilere biz buradaki partnerlerimizle beraber onların işbirliğinin içerisinde bunlara iş imkanı, geçim kaynağını sağlıyoruz.
Yani yani Afganların e, dışarı çıkmaması için burada da aslında bir çalışma var.
Evet, bir gönüllü geri dönüşün. Burada kendi işini kurabilirken niye yurt dışına gidip oralarda mağdur durumda kalmasınlar diye bir teşvik programı. Bunu biz iki bin on sekizden beri yapıyoruz. Ve şu ana kadar toplam altmış beş tane dükkan iş yeri merkezi açtık. Bunlar hepsi çalışıyor. Şu an bu gönüllü geri dönüşlerde bu şekilde hayatlarını, geçim kaynağını sürdürüyorlar.
Bir müşteri de var içeride. Bakkal. Evet, görüyorsunuz burada Türk Kızılay'ın e, desteğiyle orada Afganistan yönetiminin de göç ya da e, Göçmen Bakanlığı da var burada. Onların e, katkılarıyla da olan bir şey. Evet. E, merhaba.
تشکر یک جهان. ما از کمک های محترم دولت ترکیه بسیار سپاسگزار هستیم. راستی بر ما واقعا اول سلام های خود تقدیم می‌کنم برای تمام ملت ترکیه و سپاسگزار هستم ازشان. راستی برای ما بسیار کمک های زیاد کردن و نانخوری ما از همین دکان است، همین دکان برای ما سپاس شدن، درست کردن. یک جهان تشکری می‌کنیم از دولت جمهوری اسلامی ترکیه. یک جهان تشکر.
Sağ olun. Evet, görüyorsunuz mağazada e, bir mahalle bakkalı bu aslında. Kabil'in e, banliyölerinden birisindeyiz. E, başkent Kabil'in. Burada bir küçük bir e, mahalle bakkalının içerisinde buradan işte e, ne lazımsa şekerlemeler var, şampuanlar var. E, ana ihtiyaç maddelerinin e, birçoğunu burada bulmak mümkün. He, burada temizlik maddeleri var, salçalar var.
Her şey var burada. Tabii baktığımız zaman evet, burada bakliyat malzemeleri de var. E, Afganistan'da Kabil'de e, tabii ki insanlar ülkelerini terk etmek istemiyor. Ama çeşitli nedenler, e, yıllarca aslında buranın terörle ve savaşla yoğrulmasının e, sonrasında bir neticesi olarak insanlar burayı e, terk etmek zorunda kalmışlar. E, bir şekilde hayatlarını dünyanın farklı yerlerinde, sadece Türkiye değil, e, İran'da, Pakistan'da, çevre ülkelerde, e, Avrupa'nın çoğu ülkesinde Afgan mültecileri görmek mümkün. Umuyoruz ki e, Afganlar e, ülkelerini terk etmez. Zaten isteyerek terk etmiyorlar. Umuyoruz ki bu yeni dönem e, Afganlara e, yeni bir umut olur, yeni bir ışık olur.